Merhabalar, bugün sizinle beraberim. Yeni Yıl Challenge'a devam ediyorum. Uzunca bir aradan <laughs> sonra Yeni Yıl Challenge'a devam ediyorum. Çünkü benim hayatımda çok büyük bir uyumlanma gerçekleşti. Aylardır çalıştığım bir şey üzerine çok ciddi bir dönüşüm yaşadım. Bu süreç tabii en son videoyla da çok alakalı oldu. O neydi? Tekrar hatırlayalım. 6. günün videosuydu. Yaratıcılığını kullan, tüm sevgini kat ve bir şeyler üret. Bunun için benim tekrardan kendimle uyumlanmam gerekti. Çok uzun süredir gerçekten bence ciddi manada daha çok istediğim bir şeyleri üretmek istediğim için onlara başlayabilmem için aslında yeniden bu uyumlanma gerekiyordu benim hayatımda. Bilmiyorum sizin için nasıl oldu. O yüzden aslında 6. video ve 7. video arasında bu kadar uzunca bir süre geçti. Ben de tekrardan uyumlanmayı bekledim. Bu çok önemli benim hayatım için. Yani uyumsuz olduğumda herhangi bir aksiyon almıyorum hayatımla alakalı olarak. Bu şekilde ilerliyorum. Çünkü uyumsuz olduğumuzda aldığımız aksiyonların hiçbir tanesi bizim istediğimiz yere gitmiyor. Aslında sebebim bu. Genel olarak almamaya çalışıyorum. Farkındalığım ölçüsünde diyebilirim. Şimdi bugün 7. gün videosunu çekiyorum ve bugünkü konumuz yavaşlamak, içe dönmek ve kendimizi dinlemekle alakalı, kendi içsel bilgeliğimizi duymamızla alakalı. İçsel olarak yavaşla ve dış dünyandaki deneyimin nasıl bunu yansıttığını gör. Öncelikle yavaşlamak, kendimizi dinlemekten bahsedeceğim. İçsel bilgeliğimizi duymak, içsel olarak yavaşlamaktan bahsedeceğim. Sonra dış dünyamızdaki deneyimin nasıl değiştiğinden bahsedeceğim. Bunun mantalitesini anladığınızda zaten kendinizi test etmeye belki gönüllü olabileceksiniz bu konuyla alakalı olarak. O yüzden şimdi ilk olarak yavaşlamakla ilgili konuşalım. Yavaşlamakla ilgili bir söz var. Hatta daha dün okudum bu sözü. Yavaşla ve hayatında tüm istediklerinin seni yakalayacağını göreceksin diye bir söz. Kimin olduğunu tekrar o kitaptan bakmam lazım. Paola Neroli gibi birinin diye. Bu videonun altına koyabilirim o sözü. Yani yavaşla ve tüm istediklerinin seni yakalayacağına emin olabilirsin diye bir söz. Yavaşladığımızda aynı zamanda hızlanmış oluruz. Bilmiyorum bunu hiç fark ettiniz mi hayatınızda? Yani içsel olarak yavaşlamayı bir kenara bırakıyorum. Hayatımızda dışsal olarak da yavaşladığımızda, yani aksiyonlarımızı dahi yavaşlatsak, bu bizim için hayatımızı daha da hızlandıran bir şey. Neden peki bu böyle oluyor? Yani neden burada böyle bir paradoks var? Çünkü yavaşladığımızda kendimizi daha net bir şekilde duyabiliyoruz. Aslında bunun temel sebebi bu. Yavaşladığımızda gözümüzün önündekini görebiliyoruz.
Ana gelebiliyoruz, etrafımıza bak, işte hissetmek, tat almak, dokunmak, duymak, gerçekten dinlemek, gerçekten koklamak, bir çiçeği durup koklamak örneğin ya da herhangi bir koku, rahatsız eden bir kokuyu temizlemek de olabilir. Yani bu neyse biz bunu fark edebiliyoruz. Gözümüzün önündeki eşimizi, çocuğumuzu, ailemizi, arkadaşlarımızı da görmüyor da olabiliriz. Niye bu böyle oluyor? Çünkü yaptığımız şey hızlandığımızda zihnimizdeki hayali dünyaya gitmek. Yani bunun temel sebebi burada ikinci bir dünya yaratmış olmamız zihnimizin içerisinde. Aslında o dünyaya ihtiyacımız yok. Bu dünyayı ama gördüğünüz birçok insanın yarattığını fark edebilirsiniz. Bunun temel sebebi anlayışımızın derin olmaması hayatla ilgili olarak ve insan olmamız. Yani anlayışımız derinleştikçe insaniyetimizi hem daha çok görüyoruz hem de bunu yaptığımızda, yani ikinci dünyaya gittiğimizde bunu çok bir problem etmiyoruz. Bunun normal ve insani bir davranış <laughs> olduğunu görebiliyoruz. Yani bizde bir sıkıntı yok aslında zihnimizdeki ikinci dünyayı yarattığımızda ya da o dünyaya gittiğimizde. Bunu demek istiyorum. Çünkü hepimiz o ikinci dünyaya gidiyoruz. O hayali dünyaya gidiyoruz. Oralarda istediğimiz her şeyi yaratabiliriz. Örneğin bunlardan bir tanesi birçok insanın deneyimlediği bolluk içinde kıtlık yaratmak. Hayal edebilirsiniz. Her şeyin limitsiz olduğu bu kainatta kıtlığı hayal edip onu hayatınızda yaratabilirsiniz. Keza o dünyaya gittiğimizde, ikinci dünyaya gittiğimizde andan koptuğumuzu görebilirsiniz. Bu da mesela çok bariz bir örnek. Herkesin hayatında direkt yaşadığı. Burada ne oluyor tam olarak? Yani buradaki dinamik ne? Nasıl işliyor? Bir tane varil düşünün. Varilin üzerinde koştuğunuzu düşünün. Varil sabit ve varilin üzerinde koşuyorsunuz ya da yürüyorsunuz. Bir tane hamster da düşünebilirsiniz. Hamster wheel'lar var. Hamster böyle bir çemberin içinde sürekli koşuyor ve dönüyor ya da yürüyerek dönüyor. Hayat da aynı bu şekilde çalışıyor. Biz o varilin üzerinde yürürsek, rahat rahat bir yürürsek mesela, varil de bizim tempomuzda dönmeye başlıyor. Varilin üzerinde koşarsak varil hızlanmaya başlıyor. Aynı hamsterın dünyasında olduğu gibi. Hamster hızlı koştuğu için varil daha hızlı bir şekilde dönüyor. Yani varil hızlı döndüğü için hamster daha hızlı koşmuyor aslında. Bu ne demek metaforik olarak? Bu şu demek. Biz hızlandığımızda dışsal koşullar da hızlanıyor hayatımızda. Biz hızlandığımızda hayatımızdaki dışsal koşullar kaos haline geliyor.
Biz zannediyoruz ki o durumlardan insan olmamızdan mütevellit ve hayatı anlamamızdan kaynaklı, göremememizden kaynaklı. Biz sanıyoruz ki dışsal koşullar iç dünyamızı etkiliyor. Yani sanıyoruz ki varil hızlandığı için ben hızlandım zannediyoruz. Oysa ki biz hızlandığımız için varil hızlanıyor. Biz içeride doğru bir noktada duramadığımız için, kendimize faydalı bir noktada duramadığımız için, düşüncelerimizle, hayal gücümüzle yanlış şeyler yaptığımız için, tabii ki insaniyetimiz kaynaklı. Bunu hepimiz yapacağız yani. Bunu <laughs> yapmamak mümkün değil. Yapmamamız mümkün değil. Zihnimizin içine gidip çeşitli düşünceler uydurmamız, onlara inanmamamız mümkün değil. Bu her zaman olacak. Her zaman çeşitli düşüncelerimiz olacak. Limitli ya da limitsiz. Ve bu düşünceler bizi ya durduracak ya ilerletecek. Bu şekilde işliyoruz yani insan olmamız. Bunu da tamamen saflığımızdan yapıyoruz aslında, masum olduğumuz için yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Düşünceyi gerçek zannediyoruz. Zihnimizden geçen, hayal ettiğimiz her şeye inanma eğilimimiz var. Unutma eğilimimiz var. Örneğin bir düşüncenin ya da sistemin nasıl işlediğini gördünüz, düşüncenin gerçek olmadığını gördünüz. Aa, hayalimde ben bunu canlandırmışım aslında. Örneğin işte bolluğun içinde kıtlık yaratmışım zihnimin içinde. Ya da işte zihnimin içindeki ikinci bir dünya yaratmışım ve sürekli orada yaşıyorum. Andan kopuk bir şekilde yaşıyorum. Bunları fark ettiniz örneğin. Sonra bunu unutacaksınız. Bunu yaptığınızı unutacaksınız mesela. Sistemin böyle çalıştığını unutacaksınız. Tekrar yapacaksınız aynı şeyi. <laughs> Tekrardan kıtlığa düşeceksiniz. Tekrardan sevgiden kopacaksınız. Tekrardan hızlanacaksınız. Tekrardan <laughs> yavaşlama ihtiyacı duyacaksınız. Bu gayet normal ve doğal. Biz ne yapıyoruz böyle yaptığımızda? Kendimize çok fazla yükleniyoruz. Hele ki kadınsanız <laughs> çok fazla yükleniyoruz. Keza erkeklerde de olabiliyor. Örneğin işle alakalı olabiliyor. Ben çokça çalıştığım için önceki dönemlerde erkeklerle. Örneğin onlar da iş konusunda kendine çok yüklenebiliyor. İşte anneler kendine annelik konusunda çok yüklenebiliyor. Artık sizin zihninizle ne yaptığınıza bağlı tam olarak. Yani neyi neyle ilişkilendirdiğinize ve ondan ne ürettiğinize bağlı. Nasıl bir hayali düşünce ürettiğinize bağlı tam olarak. Burada önemli olan yavaşlamak ve sistemin aynı o varil örneğindeki şekilde çalıştığını gözlemlemek. Bunu tabii ki bana inanmayıp test etmeniz gerekiyor. Yani kendiniz görmeniz gerekiyor. Siz hızlandığınızda mı dış koşullar mahvolmaya başlıyor, hızlanmaya başlıyor, kaotik olmaya başlıyor, işler yolundan çıkıyor. Siz yavaşladığınızda mı dış dünyanız gerçekten yavaşlıyor, işler yoluna girmeye başlıyor, bir şeyler çözüm bulmaya başlıyor, bilginizi daha net duyabilmeye başlıyorsunuz. O ikinci dünyadan çıkıp sizi hayat ana mı getiriyor? Ne oluyor tam olarak? Hızlandığınızda ne oluyor? Yavaşladığınızda ne oluyor? İçinizde ne oluyor? Dış dünyada nasıl oluyor? Bunların hepsini test ederek kendiniz görmeniz gerekiyor.
Yani benim burada anlattığım şeye inanmanız yeterli olmayacak. O yüzden sizden istediğim içsel olarak yavaşlamanız. Yani varilin üzerinde nasıl döndüğünüzü, nasıl yürüdüğünüzü yavaşlatmanız. Varilin üzerinde koşmamanız. Koşmayı önce durdurup belki hızlı yürüme olabilir, sonra yavaş yürüme, sonra belki durma olabilir bir süre, sonra daha doğru bir tempoda yürüme gibi olabilir mesela. Bunu bir deneyimlemeniz. Yani siz nasıl yürüyorsunuz? Gün içinde ne yapıyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Stresli, yorgun, düşünceli, sürekli zihninde yaşayan, sürekli o ikinci dünyaya giden, anda gözünün önünü göremeyen ya da midesinde böyle sancılar, kramplar hisseden, sırtında bir ağırlık hisseden, belinde bir ağırlık hisseden, başı ağrıyan, mesela bunlar artık iyice çok yoğun bir şekilde o düşünceleri beslediğiniz anlamına geliyor. Bu da kötü bir şey değil. Dediğim gibi insan olduğumuz için bunu yapıyoruz. Sadece fark etmeniz gerekiyor ve içsel olarak bunu yaptığımızı fark etmemiz gerekiyor. Yani bu dışarıdan gelmiyor. Dış koşullar insanın hayatı üzerine çok az bir etkiye sahip. Hele ki mutluluğu üzerine çok az bir etkiye sahip. İnsan her yerde mutlu olabilen bir varlık. Örneğin Afrika'ya gittiğinizde çok fazla çocuğun, insanın orada dans ettiğini, orada festivaller düzenlediğini, orada hala mutlu, mutlu olduğunu görebilirsiniz. O kadar yokluğun, kıtlığın içerisinde bu insanlar nasıl mutlu olabiliyor? Örneğin nasıl orada mutluluk olabilir yani? Mümkün değil, değil mi? Ama işte bu tam olarak deneyimimizin içten gelmesiyle alakalı. Yani mutluluğun içeriden kaynaklanmasıyla alakalı. İç dünyamızda kendi kendimize ne yaptığımızla alakalı. Zihnimizin içinde neler döndüğüyle alakalı ve bizim ondan ne kadar inandığımızla alakalı. Ne kadar bize gerçek geldiğiyle alakalı. Ve aslında işin özü ne kadar insaniyetimizi kabul edebilmemizle alakalı. İnsan olmanın doğasını anlamakla alakalı. Bilenler bilir, bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Ben antropoloğum, aynı zamanda business okudum ve bu bütün okuduğum şeyler arasında en çok beni aslında bu yola yönlendiren şey kendi insaniyetimi kabul edememem oldu. Antropolojiyi başka insanlar için okuduğumu ve fayda sağlayacağım. Okuduğum her şeyi diğer insanlar için okuduğumu zannediyordum. Çok yakın bir zamana kadar. Ama ilk defa gerçekten wow, <laughs> ben her şeyi aslında kendim anlayabilmem için, kendim olabilmem için, kendimi kabul edebilmem için, kendi insaniyetimi anlayabilmem ve onu kabul edebilmem için okumuşum, öğrenmeye çalışmışım, anlatmaya çalışmışım vesaire. Aslında hepsini kendim için yapmışım. Kendim çünkü anlamamışım. İnsan olmanın doğası nasıl, neden yavaşlamalıyım, zihnimde bunları yaptığımda niye kendimi suçlamamalıyım, Bu gayet doğal bir şey. Kendime niye yüklenmemeliyim? İşte bunların hepsini insan olmanın doğasını insan anladıkça daha çok kavrayabiliyor. Bu şöyle bir şey değil yani ben bunu öyle anlıyordum önceden. İnsanız ya hepimiz. Evet ya zaten hepimiz. İnsan her yerde insandır. <laughs> Hele ki antropoloji okuyunca insanın gerçekten her yerde insan olduğunu görebiliyorsunuz. Okumanıza gerek bile yok. Yani azıcık gözlem yapsanız zaten görebilirsiniz ama bunu çok daha derin bir seviyede kendi insaniyetinizi kabul ederken görmelisiniz. Yani gerçekten kendinizin insan yerine mi koyuyorsunuz? İnsan olduğunuzun ne kadar farkındasınız? Yoksa kendinizi robot ya da mükemmelliyetçi, mükemmel olmaya çalışan, her şey olmaya çalışan, her şeyi yapmaya çalışan, her şeyi başarmaya çalışan ya da işte işe yaramaya çalışan, ne bileyim, yani kendi üzerinize nasıl bir baskı oluşturuyorsunuz? Kendinizi suçluyor musunuz? Kendinizi kabul mü edemiyorsunuz? Kendinizi dediğim gibi mükemmelliyetçiliğin içine hapsedip birisi mi olmaya çalışıyorsunuz? Ya da sürekli saklıyor musunuz? Bir şeylerden mi kaçıyorsunuz? Gibi. Bunların hepsi insan olduğumuzu anlamaya başladıkça düzelen paternler oluyor. Ben de o şekilde gelişti. Ben kendi insaniyetimi kabul ettikçe, yani okey, zihnimde bunları ben üretiyorum <laughs> çünkü insanım. Düşüncelerime inanıyorum çünkü insanım. Kendi kendim üzerine baskı yaratıyorum, bir olayı bir olayla ilişkilendiriyorum, bir şeyden bir şey çıkartıyorum, kendimi bir rutine alıştırmışım, gitmişim yıllarca bunu sürdürmüşüm çünkü insanım. <laughs> Bundan daha doğal bir şey olamaz yani. Ama zihnim bunu hiç anlamıyordu yani. Ben de anlamıyordum zaten. Çünkü insanım yeterli bir açıklama değilmiş gibi geliyordu ama bundan başka bir açıklama yok yani. İşin özü bu. İnsan olduğumuz için düşüncelerimiz var. Düşüncelerimize inanıyoruz. Bilincimizi, farkındalığımızı kullandığımızda, sistemi anladığımızda insan olduğumuzu görüyoruz. Neler yaptığımızı görüyoruz. Bazen kaybolabileceğimizi görüyoruz. Bunlar hep normal gelmeye başlıyor. Çünkü zaten normal <laughs> aslında. Ama öteki türlü baktığımızda insan olduğumuzu bilmediğimizde, insan deneyiminin neye benzediğini bilmediğimizde nasıl oluyor? Bunu yapmamalıydım. Yanlış yaptım. Niye böyle yapıyorum? Niye öğrenemiyorum? Niye öğrendiğim şeyleri uygulayamıyorum? Niye işte istediğim sonuçları alamıyorum? Niye daha iyi bir insan olamıyorum? Niye işte daha iyi bir anne olamıyorum? Niye istediğim yere varamıyorum? İşte yapanlar nasıl yapıyor? Ben niye yapamıyorum? Gibi stresli, kendi üzerimize yüklenen düşünceler besliyoruz. Oysa ki insan olduğumuzu gördüğümüz zaman yavaşlamaya başlıyoruz. Otomatik olarak oluyor bu. O zaman zaten dış koşullar düzelmeye başlıyor ve dış koşulların İçsel dünyamıza olan çok az etkisini, <laughs> çok azıcık bir etkisi olduğunu görmeye başlıyoruz o zaman. Çünkü asıl mevzu yavaşlamakta. Asıl mevzu insan olduğumuzu görmekte. Yavaşladıkça, içe döndükçe çok ufak şeylerle mutlu olabildiğimizi, çok ne bileyim bir bulutun geçişine baktığımızda dahi mutlu olabildiğimizi, bir kuşu izlediğimizde dahi mutlu olabildiğimizi görüyoruz. Ya da gözümüzün önünde oynayan çocuğumuzu stresten göremediğimizde, yavaşlayıp içe döndükçe onu görebildiğimizde onun sadece varlığına mutlu olabiliyoruz. Onun kahkahasına ya da mutluluğuna mutlu olabiliyoruz. Otomatik olarak kendimizi dinlemeye başlıyoruz. Otomatik olarak içimizdeki neşe ortaya çıkıyor. İçimizdeki mutluluk ortaya çıkıyor. Biz bunu hatta halk arasında şey diyoruz: sebepsiz yere mutluyum. <laughs> Çünkü <laughs> mutlu olmamız için bir sebebe ihtiyacımız yok. O zaten bizim doğal halimiz. Doğal halimiz zaten mutluluk ve neşe. Araya düşünceler giriyor sadece. Bütün olan bu yani. Yani bir şeyden sonra mutlu olacağım. O arabayı aldıktan sonra mutlu olacağım. Bu evi aldıktan sonra mutlu olacağım. Ya da işte bir kariyer yaptıktan sonra mutlu olacağım. Ben bunu hala yapıyordum mesela bazı noktalarda. Hala göremediğim noktalar var. İşte şunu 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 da yapayım da işte bebek biraz büyüsün de mesela şu an son bir senedir olan dönemi söylüyorum. Bebek biraz büyüsün ondan sonra işte biraz daha iyi hissederim kendimi gibi. Oysa ki o anda da iyi hissedebilirdim. Sadece bebekle ilişkilendirdi zihnim. <laughs> O dolu olayı yani. Mutluluğumu, her şeyi, hayatın kaotikleşmesini bebekle ilişkilendirdi. Oysa ki <laughs> bebekle bir ilişkisi yoktu. Tamamen benim olaya olan bakış açımla ilişkisi vardı. Benim içe dönemeyişimle ilgisi vardı. Benim çok fazla dışarı doğru bakmamla ve anne olmayı çeşitli düşüncelerle bağlamamla, kendime çok yüklenmemle alakası vardı. Örneğin yani bir şeylerden sonra mutlu olmayacağız. Dış koşulları değiştirdikten sonra mutlu olmayacağız. Bunlar hep hikaye yani. O yüzden içsel olarak yavaşladığınızda, kendi mutluluğunuzu bulduğunuzda, neşeli hissettiğinizde, insan olduğunuzu gördüğünüzde, bunu doğal olarak yapacağınızı gördüğünüzde, doğal olarak ben zaten insanım ve düşüncelerime inanıyorum. Zaten belirli şekilde <laughs> kendi üzerime baskı yaratabilirim. İşte dediğim gibi varlık içinde kıtlık yaratabilirim. Kendim iyiyimdir, aslında sağlıklıyımdır ama bunu görmeyebilirim, şükretmeyebilirim. Kafamın içinde bir sürü şeyi problem haline getirebilirim. O bir sürü şeyin problem haline getirdiğimiz nokta kendi insaniyetimiz. Kendi insaniyetimiz bir problem değil. Düşüncelerimize inanmamız, çeşitli blokajlar yaratmamız, bunlar problem değil. Bunlar olayın <laughs> yani hayatın doğal akışı. Bunların hiçbir tanesi bir problem değil. Blokajlar hiçbir zaman bir problem değil.
Limiti düşünce hiçbir zaman bir problem değil. Evet, dış dünyada problemlere sebep olabilir. Ancak bu hemen düzeltilebilir bir şey. İçe dönerek, insan olduğumuzu kabul ederek, bunun bir problem olmadığını görerek. İşler karışabilir. İçeride, dışarıda, her yerde kafamız da karışabilir. Bu da gayet doğal. Yani hepsi çok doğal. Burada bize yardımcı olan şey yine hep her zaman anlattığımız gibi yani sistemin nasıl işlediğini görmek. Gördükçe insan olduğumuzu kabul ediyoruz ve bunun bir problem olmadığını görüyoruz. Düşüncelerimiz bir problem değil, hiçbir zaman bir problem değildi. Ya da inançlarımız bir problem değil. Dış dünyada deneyimin nasıl yansıdığını gördüğünüzde sizden istediğim, yavaşladınız mı? Bunu dış dünyada fark ediyor musunuz? Yaptığınız eylemler sizin daha böyle içinize sinen, içinizden gelen, rahat, neşe dolu, keyifle yaptığınız, böyle akıcı, güzel, size tam uyumlu hissettiren eylemler mi? Yoksa bir yere mi varmaya çalışıyorsunuz? Bir şeyler mi yapmaya çalışıyorsunuz? Bir şeyleri mi toparlamaya çalışıyorsunuz? Bir şeylerden mi kaçmaya çalışıyorsunuz? Hala o baskı mı var? Mideniz mi bulanıyor? Mideniz mi yanıyor? Nefes mi alamıyorsunuz? Omuzlarınızda baskı mı var? Artık fiziksel etkilerini de görüyor musunuz hayatınızda bunların mesela? Bunlara bakmanızı istiyorum. Bunlara bakınca ikisinin arasındaki farkı, ikisinin arasında ciddi bir ayrım yapmanız. Burada bugünkü challenge bu. Yani hızlandığımda ne oluyor? Yavaşladığımda ne oluyor? Hızlandığımda ne kadar çok problem var, yavaşladığımda ne kadar az problem var ve aslında hiç problem yok. İnsaniyetim dahil olmak üzere hiçbir şey bir problem değil. Dışa döndüğümde dışa bakıyorum, dışarıyı düzeltmeye çalışıyorum, hızlanıyorum ve dışarıya doğru bakmaya başlıyorum. İçe döndüğümde kendime doğru bakmaya başlıyorum, neşemi görüyorum, rahatlıyorum, insaniyetimi kabul ediyorum. Her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Neyle neyi bağdaştırdıysam artık ne hakkında düşünüyorsam onu net bir şekilde görebiliyorum ve onu artık düşünmeyi bırakıyorum ve rahatlamaya başlıyorum. Ana geri dönüyorum. Benim deneyimim bu şekilde. Ben özellikle kendi deneyimim arasındaki farkı çok bariz bir şekilde gördüğümce size de anlatmak istedim. Şimdi siz test edin. Kendiniz bakın kendi deneyiminize ve kendiniz görün. Bu challenge bu şekilde, bugünkü challenge. Bundan sonra daha farklı <laughs> challenge'lar gelecek. Zaten bu çok uzun bir challenge, Yeni Yıl challenge. 30 tane video çekeceğim bununla alakalı olarak. Hepsini planladığımı söylemiştim size. Dolayısıyla buradaki challenge'daki meydan okumalarda ben de kendim yaptığım için bu challenge'ı videoların sıralaması, sekansı, işte bazen yerde değiştirebiliyorum. Zamanlaması da değişebiliyor. Benim planladığım şekilde olmadı. Ben 30 gün önce 30 video çekerim diye düşünmüştüm. Kesinlikle o şekilde olmadı. Belki bir senede bitireceğim bütün videoları ve tam bir yeni yıl <laughs> challenge olacak, bilmiyorum.
Ancak akışla birlikte kendimle uyumlu olarak challenge yapma tempomda ilerliyorum. Siz de kendi temponuzda ilerleyin. Kendi akışınızda ilerleyin. Seviyorsanız challenge'a devam edin. Sevmiyorsanız etmeyebilirsiniz tabii ki. <laughs> Bırakabilirsiniz de. O yüzden bu şekilde ilerlemeye karar verdim. Yoksa biraz böyle kendimi de zorluyordum aslında. İşte her hafta bir video çekeyim ya da 2 haftada bir çekeyim vesaire gibi ama bunu biraz daha akışa bırakmaya karar verdim. Doğru şekilde uyumlanmanın böyle gelişeceğini düşünüyorum. Tabii ki ben daha da çok yavaşladıkça, ben de bu challenge'dan fayda gördükçe ben de daha da düzene geleceğim diye de düşünüyorum bir yandan. Bir yandan kendi temposu da olabilir challenge'ın. Her enerji farklı oluyor. Çünkü ben ayrı bir insanım. İşim ayrı bir aura ve enerjiye sahip bir şey. Yani ben işim değilim. <laughs> O yüzden işimin kendi enerjisi, aurası, akışı nasıl ilerliyorsa ben de ona uymak durumundayım burada. Onu da size söylemek istedim. Şimdilik benden bu kadar. Onun dışında yeni yaptığımız içerikler var. Yeni serilere başlıyoruz. Bunlardan bir tanesi Enes'le başladığım seri. Diğeri de kendim misafir konuşmacılar getireceğim kanala. Özellikle liderlikle alakalı olacak bu seriler. Tam olarak ismini koymadım henüz ama Eforsuz Liderlik gibi bir şey olabilir. Tam bilmiyorum ismini. Öyle yeni bir seri de başlıyor. İlk konuğumu hatta haftaya alacağım ve sizinle olacak. İnşallah siz de beğenerek izlersiniz bu misafir uzman konuşmacıları. Buna ek olarak yeni bir program başlatıyoruz. Hayatımı kendim yönetiyorum diye. Onunla alakalı olarak da size bilgilendirici yine videolar çekiyor olacağım. Başka programlar da var başlayan. Örneğin Kıymetli Kadınlar Kulübü var Mart ayında başlayacak olan. İçimdeki Koç var. O zaten bireysel bir program, her zaman devam ediyor. Çeşitli şekillerde destek almak isterseniz size uyumlu, sıfırdan özel programlar da yaratabiliyoruz. Her anlamda anlayışınızı derinleştirmek istiyorsanız her zaman bize ulaşabilirsiniz. Bu konuda hiçbir çekinceniz olsun istemiyorum ben. Her zaman bu böyleydi ve böyle olmaya devam edecek. Ben sizinle görüşmem ya da işte şu kadar para vermeniz lazım görüşmek için gibi bir noktada hiçbir zaman durmuyorum. Dolayısıyla tanışmak, önemli olan sizin deneyiminizi iyileştirmek ve mutluluğunuzu tekrar yakalamanıza sebep olmak. Burada bütün videoların, bütün Eforsuz Yaşam Hareketi'nin hepsinin amacı bu. Eğlenceli olmasına gayret ediyoruz. Biz eğleniyoruz yaparken çünkü programlarda da eğleniyoruz, videolarda da eğleniyoruz. Eğlenmediğimiz zaman zaten <laughs> bir sorun var galiba, yine bir şeyleri yanlış yapıyoruz noktasına geri dönüp neyi yanlış yapıyorsak onu düzelterek ilerliyoruz. Tüm insanlar gibi biz de insanız. Dolayısıyla bugünün konusu da zaten buydu. Umarım testleriniz güzel geçer. Testlerinizin sonuçlarını da yorumlara yazarsanız oradan da konuşmaya devam edebiliriz tüm yorumları. Çünkü kendim okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum gördüğüm ölçüde. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.